Herkese merhaba. 10 Şubat Perşembe günü İzmir'de 6 koşu var. Altılı Ganyan birinci koşu ile başlayacak dolayısıyla. Ve en zor yarışlardan biri olacak gibi gözüküyor Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. 1900 metre mesafede 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları mücadele verecek handikap 15 koşuda. Derece olarak baktığımızda da birbirlerine çok yakın isimler. 2.02 ile 2.03 içinde koşmuş bu mesafeyi bütün safkanlar. <clears throat> Ben 5 isim sıralayacağım. İlk olarak Apranti Mertcan Akın ile 2 numaralı Grey Wolf işaretlenmesi gereken ilk isim bana göre. Sonra 3 numaralı Original Özcan Yıldırım'la <clears throat> son yarışını kazanan bir isim. Belki de bugün de rahat kazanır, rakiplerini geçebilir. Ama birbirlerine çok yakınlar ve ben burada kapatana kadar yazabilirim. O kadar denk bana göre. Umarım siz bir iki atla geçebilirsiniz. Tuttuğunuz bir iki isim vardır. Onlarla geçersiniz ilk ayağı. Ben üçüncü olarak <clears throat> 1 numaralı Sofyalı'yı önereceğim. Sonra 7 numaralı Minigun İzmir pistinde ilk kez koşacak. Gökhan Gökçe idaresinde 7 starttan çıkacak ve yine çok şanslı bir isim. 5 numaralı Master Wizard Nevzat Avcı ile o da tercihli start aldı. 10 start çekiyor. Ve Mertcan Çelik'le 6 numaralı Wyland King'i de yazmak gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla burada epeyce fazla isim söylemiş oldum. 2, 3, 1, 7, 5 ve 6. İzmir'de Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı saat 16'da başlayacak. Handikap 21 koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1900 metrede mücadele edecekler. Ve burada 4 numaralı Bütünay ile 9 numaralı Başparmak yarışa ekürü olarak katılıyor. Ve benim bugün sığınacağım limanda ekürüler olacak. Mehmet Kaya idaresinde 4 numaralı Bütünay ve Muharrem Ok idaresinde 9 numaralı Başparmak. İkisi de çok şanslı. 4 numaranın mesela son yarışına baktığımızda epeyce sert grupla koştu. Özekan ve Ildırlı gibi sert rakiplerin arkasında kaldı ve buradaki rakibi Buradaki rakibi Gobe'nin de önünde 3. bitirdi. Dolayısıyla bu grubun bir tık üstünde bana göre. İki ekürü, ikisi de çok şanslı ve ben tek olarak öneriyorum. Altılı ganyan ikinci ayağında 4 numaralı Bütünay ile 9 numaralı Başparmak tek olur diyorum arkadaşlar. İzmir'de 3. ayak şartlı 4 koşu. 4 yaşlı Arap atları 1400 metre mesafede mücadele verecekler. 5 numaralı Şah Dragon ile 9 numaralı Vanga ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada iki isim önereceğim. İlki 4 numaralı Gülce Hanım. Erhan Aktuğ ile çok başarılı bir performansa sahip. Ve son koşusunda 8. olurken grup A2 koşuda 8. oldu. Dikkate almıyorum. Burası çok daha hafif bir grup son koştuğu koşuya nazaran. Dolayısıyla çok şanslı. Tek önereceğim rakip 1 numaralı Serkan'ın oğlu. O da son 3 yarışını müthiş. 2 birincilik ve 1 ikincilik yaptı ki o ikincilikte de bu mesafede 1.38.18 en iyi derecesini yaptı. Yani çok formda bir isim. Dolayısıyla burası için 1 ve 4 yeterli olacaktır. Ki buranın yamak ikilerin at bineceği bir koşu olduğunu da söylemek gerekir. 1 ve 4 yeterli bu koşuda arkadaşlar. Dördüncü ayak handikap 15 koşu. 5 at mücadele verecek 1900 metre mesafede 3 yaşlı İngiliz atları. Burada da 3 ismi yazmanızı önereceğim. İlki Özcan Yıldırım idaresindeki 1 numaralı Very Special yine kapalı gözlüğe döndü. Son koşusunda olduğu gibi bugün de kapalı gözlükle çıkacak. Ve aynayı önde geçmeye çok yakın bir isim. 1 numaralı Very Special. Sonra 5 numaralı Gold Rocks yine çok şanslı Atakan Cem Dağ devirende sert rakip olacaktır birin. Son olarak önereceğim isim 2 numaralı Oğlu Mutkun Sinan Özen ile yazmak gerektiğini düşünüyorum. 1, 5 ve 2 diyorum 4. koşu için. İzmir'de 5. ayak şartlı 5 koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1600 metre mesafede yarışacaklar. Burada ilk önereceğim isim 5 numaralı Poker Face Mustafa Çiçek ile bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Son yarışına baktığımızda A2 yarıştı. 5. olurken bile bu mesafede 1.39.11 yaparak 5. oldu. Çok ciddi bir derece. Bugün dediğim gibi benim en fazla tuttuğum isim 5 numara. Sonra 6 numaralı Robinson. Son 8-10 yarıştır 60 kilonun altını görmemiş bir hayvan. Bugün 56 kiloyla koşacak. Ki son iki koşusunu da 63 kilo ile kazandı. Bugün çok şanslı 56 kilo ile. İkinci olarak şans vereceğim isim. Hatta eşit olarak şanslı görüyorum. 5, 6 ve yanına bir isim daha önereceğim. 2 numaralı Değirmendere Bey'i Mertcan Çelik ile sürpriz için uğraşacaktır. Sürprize önereceğim isim. Öncelikle 5 ve 6 çok sert rakip olacak birbirlerine ve 2 numaralı Değirmendere'de sonlardaki atayla yarışı kazanmaya çalışacak. Ve bu şekilde son ayağa geçiyorum. İzmir'de kapanış bir maiden koşuyla olacak. 3 yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede meydandan çıkmak için mücadele verecekler. Oldukça seyri zevkli bir mücadele olmasını bekliyorum. Ve 4 ismi ayırmadan yazmak gerekir diye düşünüyorum. İlki 8 numaralı Seddülbahir. Taylan Bağcı ile ilk yarışını çok etkileyiciydi. Startta 5-6 boy kalmasına rağmen 1400 metre mesafeyi 1.29.85 ile koştu. Çok iyi bir derece. Startta 5-6 boy kalmasına rağmen altını çiziyorum. Torok temsilcisi idman pistinde de en çok beğendiğim isim oldu. Benim favorim. Sonra 6 numaralı Lipsos, Sayın Kuyumciyan'ın safkanı 112 gündür koşmuyor olsa da bugün çok şanslı bir isim. İdman pistinde de fena değildi. İkinci olarak önereceğim isim. Sonra üçüncü önereceğim isim 5 numaralı Just Condor. Arif Okan Pazar ile Antalya'da bir koşu gördü. 1400 metre mesafeydi yanlış hatırlamıyorsam. Biraz da startta oyalanmasına rağmen yine ikinci olmayı başardı. Bugün meydandan çıkmak için şanslı bir isim. Son olarak 7 numaralı Red Partner. Son koşusunda dil bağı takınca sanki daha iyi koştu. Bugün Görkem Özçelik'le yine aynayı önde görebilecek bir isim.
Onu da yazmak gerekir. Dolayısıyla sıralamam 8, 6, 5 ve 7 İzmir'de Altılı Ganyan'ın son ayağında diyerek tahmin ve yorumlarımı da bitirmiş oluyorum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bahtınız açık olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.